Sayın Haşim Korkut, Sayın Özgün Özsunkar, aslen diş hekimliğinden ama şimdi tıp fakültesinden Sayın Müride Yazan, acil tıp asistanlarımızdan Sayın Ertan Cömert Pay, Sayın Ülkü Açıksöz, Sayın Hatice Algan ve fotoğraf sanatçımız Sayın Barış Yılmaz lütfen. Yani herkesin sayısına göre yok, şöyle yapalım.
Sakin, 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 sakin hocam, sakin. Nefes almıyor. Nabız yok.
Koşun koşun, bir yardım etsin.
yüz on ikiyi arayın lütfen, yüz on ikiyi arayın.
Koşun koşun.
Nabız almıyor. Bir nefes yardım.
Kolonya soğan var mı? Limon.
bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Soğan soğan getirin.
Ambulans.
Alo, Kırıkkale Üniversitesi'nden arıyorum hocam. Ee, ee, bir tane e, birey e, şu anda baygın bir halde düşmüş. Nabız yok, nefes yok. Acilen buraya bir ambulans gönderin.
bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on, on bir, on iki, on üç. Ambulans geldi, profesyonel ekibe bıraktık.
Biz bu başarılı C P R için bu mükemmel organizasyon komitesini de tebrik ediyoruz gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz çocuklar. Sağ olun.